Curcumin beş yüz altın yoğurt kürü nedir? Metabolizmanın düzenlenmesine yardımcı olarak vücuttan yağ yakımının sağlanmasına etki eden curcumin beş yüz tamamen doğal içeriklerden meydana gelmiş bir karışımdır. Kavrulmuş zerdeçal içeren bu kür, vücutta yağ yakımının gerçekleşmesine engel olan parazitlerin atılmasına yardımcı olur. Herhangi bir kimyasal bileşen içermeyen kurkumin, aynı zamanda altın yoğurt kürü olarak da nitelendirilen antialerjik etkili bir besin kaynağı olarak nitelendirilebilir. Vücudun toksinlerden temizlenmesini sağlayan curcumin beş yüz, vitamin ve mineraller açısından oldukça yüksek değerlere sahiptir. İçerisinde yoğun miktarda yer alan zerdeçal, kurkumin isimli bir bileşene sahiptir. Bu bileşen yağ yakımı konusunda oldukça etkili sonuçlar ortaya koyabilmektedir. Zerdeçal bu nedenle dünya üzerinde en hızlı yağ yakan baharat olarak nitelendirilmektedir. Bu karışım içerisinde aynı zamanda arı sütü, propolis, tarçın, okyanus yosunu yer almaktadır. Zerdeçal bu doğal gıdalar ile birleşince vücutta daha etkili bir yağ yakımını meydana getirebilmektedir. Böylece kısa süre içerisinde vücudun forma girmesini destekleyen etkiler meydana getirmektedir. Curcumin beş yüz faydaları nelerdir? Doğal içeriği sayesinde vücutta herhangi bir yan etki meydana getirmeden fazla yağlardan kurtulmaya destek olan curcumin beş yüz, metabolizma düzenleyici ve hızlandırıcı etkiye sahip bir gıda takviyesidir. Vücutta depolanmış olan yağlara adeta yapışarak doğal yollarla dışarı atılmasını desteklemektedir. Sindirim sistemi üzerinde oluşturmuş olduğu doğal etki, vücudun kısa süre içerisinde fazla kilodan ve toksin maddelerden arınmasına katkı sağlamaktadır. Vücuttaki fazla yağları yakmaya yardımcı olan bu kür, bunun yanı sıra yeni yağ oluşumunun da engellenmesine destek olur. İştah kontrolünün sağlanmasına yardımcı olarak gün içerisinde aşırı tüketiminin engellenmesine katkı sağlar. Kilo verme konusundaki etkilerinin yanı sıra curcumin beş yüz aynı zamanda kolesterolün dengelenmesine ve kan şekerindeki dalgalanmaların giderilmesini sağlamaya etkileri de bulunmaktadır. Bu özellikleri sayesinde kalp ve damar rahatsızlıklarının önlenmesine ve gün içerisinde meydana gelebilecek ani tatlı açlık krizlerinin giderilmesine yardımcı olur. Metabolizmanın sabaha kadar aktif çalışmasını sağlayarak vücudun ihtiyaç duyduğu enerjiyi depolanan yağlardan sağlanmasına destek olur. Böylece sağlıklı ve kalıcı zayıflama sağlanabilir.
Vitamin ve mineral açısından zengin olan curcumin beş yüz kullanımı oldukça basittir. Bu kürü hazırlamak için üç dört kaşık yoğurdu kaseye koyunuz. Daha sonra bu yoğurdun içerisine hazır paket şeklinde olan kürkümünü ekleyiniz. İyice karıştırdıktan sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Akşam yemeklerinden yarım saat önce olmak üzere günde bir defa kullanılması yeterlidir. Özellikle geç vakitlerde gelen yemek yeme hissini bastıran bu doğal kür, düzenli ve etkili bir şekilde kullanıldığı zaman kısa sürede etkisini göstermeye başlamaktadır. Son zamanlarda sağlıklı ve kalıcı zayıflama sağlamak isteyen pek çok kişi bu kürü kullanmayı tercih etmektedir. Sindirim düzenleyici curcumin beş yüz ile zayıflayanlar yapmış oldukları yorumlarda üründen oldukça memnun kaldıklarını dile getirirken aynı zamanda tavsiye olarak da sunmaktadır. Sizler de bu doğal kür sayesinde fazlalıklarınızdan kurtulabilir ve formda bir vücuda sahip olabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kürkümün hakkında bilgi almak isteyenler yorumlar kısmından bana yazabilirler. Herkese çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.